Bu kadar düzgün bir adam bütün bu saydıklarını yapmış mıdır gerçekten Rıza?
İnsan o acıyla kendinden vazgeçince her şeyi yapar Arif. Her şeyi.
Peki hocam, bu bulduklarınla bana gelsen, bize gelsen, biz bu işi kendi bildiğimiz gibi böyle eziyetsiz, kanunuyla, nizamıyla çözsek olmaz mıydı? Uzak mı gördün bizi kendine? Beni mesela. Ben de senin derdinin başında seninle ağlamadım mı? Neyime güvenmedin? Allah için söyle.
Hakkını yiyemem. Hep iyiliğini gördüm. Biliyorum. Benimle beraber için yandı senin de. Hakkını helal et.
Benim sorumun cevabı bu mu hocam?
Değil, haklısın. Ama her sorunun cevabı yok ki Hüsnü. Ben iki kere kaybettim. Önce eşimi tutamadım elimde. En sonda kızımı aldılar elimden. Becerememişim babalığı. Sahip çıkamamışım. Neler gelmiş başına. Baksan benim işim, mesleğim, gayretim, hayat kurtarmak değil mi? Neye yaradı? Hiç. Ben o zulmü kızıma yaşatanlara acıyamazdım Hüsnü. Kendime nasıl acımıyorsam artık onlara da öyle. Hiç istemezdim karşında böyle oturmak. Bir yerlerde havadan sudan sohbet edip gülmek isterdim seninle. Ama şimdi bak böyleyiz.
Peki Payidar? Beraberdiniz değil mi bu cinayetleri işlerken? O nerede şimdi?
Ben tek başıma yaptım her şeyi. Bilmiyorum Payidar'ın nerede olduğunu.
Hocam bak yolun sonu. Beni oyalama.
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Hüsnü Çoban. Hakkını helal et. Hakkını helal ettin mi bana?
Ettim hocam ettim. Helal olsun.
Eyvallah. Devam et olur mu? Ben edemedim, sen devam et. Bul bu işin içindeki herkesi.
Arkadaşlar.
Yoldadır şimdi. Bu gece cezaevinde yatacak, bir daha da çıkamayacak oradan.
Ne yazık ki öyle Hüsnü.
Bir tuhaflık var baba bu işte.
Nasıl yani?
Bana hiç bir suçluyu yakalayıp adalete teslim etmişiz gibi gelmiyor.
Evet. Bazen öyle oluyor, haklısın.
Niye peki?
Çünkü içten içe biliyoruz Hüsnü. Bu dünyanın, adaletin, yaşamanın çivisi çıktı. Hepimiz biliyoruz bunu. Bu böyle.